So I told him that the music will be worth the wait, but he wants me in the kitchen with a dinner plate. I believe, I believe, I believe, I believe that we meant to be.
Merhaba.
Jealousy, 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 get the best of me.
Hoş geldiniz.
Look, I don't mean to frustrate, but I
Ah, el salla diye şey çıktı.
always make the same mistakes, 'cause
Canlı yayında yeni özellikler mi galiba hocam? Böyle isimlerinizin yanında bazen el salla diye şeyler çıkıyor.
me for trying, you know I'd be lying, saying
Ay ekranda gölgeler var. Kırık ekranımdan fark ediyor musunuz onu? Ha!
finally fix me, looking at my history.
Saçma.
I'm bad at love. Got a girl with California eyes, and
Ay çok saçma. <laughs> Sadece bende mi çıkıyor? Ya kırık ya telefonum muhtemelen o yüzden de böyle saçma sapan gölgeler çıkıyor.
both got way better things to do, but I always think about it when I'm talking to you.
Çok saçma. Dört aydır da telefonumu değiştirmiyorum. İnat ettim yani, bilmiyorum. Yani hayret ediyorum çünkü bu telefon nasıl çalışıyor. Yeni bir telefon aldığımda çekip atacağım size ee, ne halde olduğumu. Böyle bir kırılma şekli yok. Her yeri kırıldı. Ama ısrarla çalışıyor. Ben de inat ettim acaba ne zaman pes edecek diye. Tıpkı benim kalbim gibi. Paramparça <laughs> çalışmaya devam ediyor. Falan. Ya ben de cidden çok özledim. Böyle sürekli yayın açmak istiyorum ama o kadar böyle hem yoğunluk hem böyle bu aralar gerçekten deli gibi böyle bir yoğunluk var işte. Hem böyle şeyim, nasıl söylesem, garip yani, hani böyle telefonumun kırıldıktan sonra herhalde elim böyle gitmiyor kameraya. Hani ön kamera açıp böyle kendime bile doğru dürüst bakmıyorum. O yüzden herhalde yayın açamadım hiç. Ondan bir özledim dedim. Yalnızım. Böyle şarkı dinliyorum. Varoluşsal kaygılar <laughs> gidiyorum böyle şu, şu şekil. Dedim yayın açayım bari. Birlikte üzülelim. <laughs> Durduk yere sebep yok. Bu arada bu saçımla da ilk defa yayın açtım galiba. Saçımı düzleştiriyor muyum? Ee, normal benim saçım aslında özünde kıvırcıktı. Sonrasında ben lisede saçımı çok düzleştirmekten bir hayli onu bozdum. Sonrasında saçım düz oldu. Ama aslında kıvırcık ama şu an düz oluyor. Falan filan. Nasıl bu kadar kilo verdim? Şu an belli oluyor mu kilo verdim bilmiyorum. Çünkü ödem tuttum üç gündür ve liseden arkadaşlarım geldi. Onlarla birlikte o kadar çok şey yedim ki böyle şey e, Yani hani Doktor Nowzaradan bilmiyorum görüyor musunuz? Herhalde böyle ağlayarak baktı bana. O kadar çok yedim ki böyle ödem tuttum, böyle olduğumdan normalde yüzüm falan şu an daha şiş şiş duruyor. Belli oluyorsa sevinirim. <laughs> Nasıl kilo verdiğime de gelecek olursak çok enteresan. Böyle düzenli bir diyet yapmadım açıkçası ya da hani böyle spora gitmedim. Garip oldu. Ben bir saniye şunu kısayım da ciddi konularda bunu çok sordukları için madem yayın açtım anlatayım. E şöyle oldu şimdi. Ben kilo veremeyişimin ya da nasıl söylesem bir diyete bağlı kalamayışımın sebebinin motivasyon eksikliği olduğunu fark ettim. Çünkü bir şeye başladığımda bir ay çok iyi yapıyorum. Ve bir ay içinde çok hızlı kilo veriyorum, sonra sıkılıyorum. Ee, o yüzden sürekli metot değiştirmekte buldum yolu. Atıyorum bir ay diyetisyene gittim. Bir ay yaptım. Sonra düşündüğüm gibi oldum. Sonra yemek kutuları var. Ben yemek yapmayı da bilmediğim için böyle diyet yemek kutusu kapına bırakıyorlar. Bir ay ondan denedim. Sonra onu bıraktım bir on beş gün. Sonra internette başka bir diyet şekli bir şey gördüm. <laughs> Onu denedim. Sonra baktım diyetten sıkıldım. Ee, ne botoksu be? Botoks motoks yok bende. Aa. Ee, sonrasında işte neydi be? Sonra diyetten sıkıldım. Bir ay spor denedim. Sonra on beş gün e, bıraktım. Derken böyle sürekli yeni şeyler deneye deneye bir sene sonrasında böyle e, bir baktım şey olmuş yani böyle yirmi kilo falan gitmiş böyle saçmış. Şimdi bak birisi bu yirmi kilo vermiş halimi derse çok kötü bozuşuruz. Ödem tuttum. <laughs> Ödemden dolayı her yerim şiş. Çok çok bozulurum. Öyle yani. Bir de benim kameram kırk olduğu için fazla makyaj yapıyorsun bence. Yahu çünkü yayın açtım. Çünkü makyaj yaptığım için yayın açtım. Normalde evde böyle dolaşmıyorum. Normal çok makyaj yapmıyorum. Arada bir makyaj yapıyorum ki yayın açalım. Hayatım nasıl gidiyor? Hayatım daha iyi gidiyor. Çok kötü bir süreçten geçmiştim. Çok iyi hissetmediğim bir süreçten. Şarj. Kötü bir süreçten geçmiştim. Ama son bir aydır falan kendimi çok daha iyi hissediyorum. Belki siz de fark etmişsinizdir. Böyle hayatım parçalara ayrılıyor gibiydi ama böyle bu şey değil. Belli bir sebebi olduğundan ya da şu, şu oldu da o yüzden kötü hissettim değil. Daha içsel problemler. Hepimizin öyle dönemleri olmuştur zaten. Daha çok öyle şeylerdi. Ee, iki ay böyle bir Çalkantılı bir e, zihin e, savaşından sonra bir aydır iyiyim. Tekrardan çalışmalarıma dönebildim. Bayağı ara vermiştim çünkü hepsine. E, çalışmalarıma dönebildim, hayatıma dönebildim. Her şeye dönebildim. Kameram neden böyle? Kameram kırık. Her şeyim kırık. Telefonum kırık. Yeni de almıyorum. <laughs> Neden? İnatlaştık. Ben mi bakalım kırıla kırıla daha uzun yaşayabileceğim o mu diye. ÖFA ne zaman? ÖFA konusunda her zaman böyle zaten açıklama yapıyorum. Sürekli özür diliyorum çünkü biliyorum geciktim. Ama ÖFA okurları şunu bilir ki o kitap böyle hadi yazayım vakti geldi diye yazabileceğim bir kitap hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman ben onu istemedim. Eğer ticari kaygılarım olsa ben o kitabı on defa yazardım. En popüler zamanlarında arka arkaya yazar yayınlardım ki e, satışı iyi olur falan. Çünkü biliyorsunuz ki seri kitaplarına ne kadar araya mesafe koyarsınız süre olarak satışlar düşer haliyle. Ama ÖFA konusunda hiçbir ticari kaygım ya da hiçbir e, baskım hiçbir anlamda olmadığı için e, doğru zamanda doğru hislerle yazmayı bekledim sadece ve ÖFA, ÖFA'yı okuyan kişinin zaten onu yazarken nasıl bir ruh haline girdiğimi ya da nasıl olduğumu çok anlayabileceğini düşünüyorum. O yüzden beni affedeceğinizi de düşünüyorum çıktığında çünkü değecek. Söz veriyorum. Yani finalini tasarladım. Şu an finalini biliyorum. Ee, yani beni çok heyecanlandırıyor. Gerçekten ben Ölüme Fısıldayan Adamın yeri benim için çok ayrıdır. Ee, çok küçük yaşta yazmama rağmen baskı altında hissetmeden yazdım nadir kitaplardan. Çünkü ÖFA'da şöyle bir şey var. Hep söylüyorum. Ben ÖFA yazarken mesela Yosun saçını hep küt e, olarak resmettim, betimledim. E, yani kesmişti zaten. Ama bunu bilerek ya da isteyerek ya da düşünerek yaptığım bir şey değildi. Sonrasında ben böyle çocukluk fotoğraflarıma bakarken ki çok fazla çocukluk fotoğrafım yok. Annem babam ayrı olduğu için o süreçte hep fotoğraflar böyle e, başkalarında kaldı vesaire derken benim çok fazla çocukluk fotoğrafım yok. E, o yüzden çok da hatırlamıyorum çocukluğumu böyle aşırı detaylı. E, eski fotoğraflarımdan birini annem yolladığında şeyi fark ettim. ÖFA yayınladıktan sonra bir baktım benim çocukluğum bayağı dümdüz full küt saçlarla geçmiş. Full, full bu boydan. Bilinç dışı ben aslında Yosun'la işte çocukluk travmalarım, çocukken ki e, mutsuzluğum atıyorum neyse ya da kırılganlığım, e, ben onları işlemişim. Özgür'e baktığımda ise Özgür'de de tabularımdan arınmış halim. E, eğer ben bir şeylere inanmasaydım ya da aileme bağlı olmasaydım ne olurdumun e, resmi olmuş hali. Bunu hep açıklıyorum. Bunu fark ettikten sonra, çünkü ben bunu bilinçli yapmamıştım. Yayınladıktan sonra fark ettim. Fark ettikten sonra bana çok ağır gelmeye başladı kitap. Yani hani yazarken artık çok farkındayım neyi neden yazdığımı, kendimden neler kattığımı. Dolayısıyla yazarken çok çok daha ağır gelmeye başladı. Eskiden rahat yazdığım kitabı artık rahat yazamıyorum. Çünkü biliyorum neyi nasıl yazdığımı. O sebeple e, bu kadar gecikmenin sebebini lütfen anlayın. Anlayacağınızı biliyorum zaten. Şu ana kadar hiç kimse bana kötü bir dille sormadı. Ne zaman yayınlanacak ya da ne zaman falan diye. Sadece benim kadar ben nasıl yazarken bitirmek için sabırsızlanıyorsam siz de okumak için sabırsızlanıyorsunuz. Çok iyi anlıyorum. O yüzden kızmıyorum. Ya da sinirli değilim. Sadece açıklamak istedim. Evet, çok konuştum. Çok konuştum. Yok mu başka başka soru ya da komik bir şey? Vefa konuşunca geriliyorum. Gerilmiyorum daha doğrusu. Böyle içimde böyle bir şeyler çıkıyor. Garip şeyler. Ondan. Yazarken ağladın mı hiç? Vefa yazarken ağladım. Vefa yazarken sadece iki bölümde ağladım. Birincisi onuncu bölümdü, hiç unutmuyorum. Pınar bölümü. Ee, orada ağlamıştım. Ee, bir de tabii ki final bölümünde ağladım. Genelde herkesin okurken ağladığı iki yer galiba. Üstümdekini H and M'den almıştım ama iki yıl önce falan almıştım. Hala var mı bilmiyorum. Olduğunu çok sanmıyorum. Üçüncü bir dövme düşünüyor musun? Aslında bütün dövmelerimin yeri benim üç senedir belli. üç senedir yapmak istediğim birkaç yer vardı. Ee, biraz obsesif biri olduğum için böyle e, iki bacak, bir e, işte gövde ya da hani vücudun orta yerinde nasıl olursa gövde, iki de kol gibi böyle hani minimal, daha bacaklarımdaki kadar büyük şeyler değil de minimal şeyler hep istiyordum. Ama e, bu ilk dövmemi yaptırmak için bu kadar beklediğim için e, diğerleri için de sanki çok beklermişim gibi geliyor. Çünkü bir anda e, iki radikal dövme yaptırdıktan sonra böyle bir durup bekle. Bu yirmi dört yaşın dövmeleri olsun. Böyle bir tık daha büyüdüğünde dönüp baktığında e, tekrar ne görmek istiyorsun vücudunda, e, onu yaptır dedim kendime ve o yüzden bir iki sene beklemeye karar verdim yeni dövme için. Hristiyan mısın? Klasik soru. Arkadaşlar Hristiyan değilim. Olsam söylerim çünkü bir dine ait olmak <laughs> saklanılacak ya da utanılacak ya da gocunulacak bir şey değil. Hristiyan olsam söylerim. Değilim. Haç sembolünü seviyor muyum? Seviyorum. Çünkü e, haç sembolü Hristiyanlığın da öncesinde bir pagan e, sembolü aslında.
Ayrıca ters haç işareti olan şeylerim de var. Çünkü ben çok fazla yurt dışından alışveriş yaptığım için, özellikle de gotik şeyleri çok sevdiğim için gotik e, temalı butiklerde, mağazalarda çok fazla kullanılıyor ve ben de bir sembolün e, sen inanmadığın ya da üzerine anlam yüklemediğin sürece bir şey ifade etmeyeceğini düşündüğüm için alıyorum, takıyorum, giyiyorum. Bu kadar. Yani ters haç tam tersi anti Hristiyan demek aslında. Arada ters haçlı çantada takıyorum. Ama bu demektir ki öyle bir durum var mı? O da yok. O da değil. Yok, ağlamadım be. Böyle ışık vuruyor ya, benim cildim de gözüm de çok hassas güneşe karşı. O yüzden hemen böyle tenim de gözüm de kızarıyor. O yüzden olabilir. Ay niye her an ağlayacak ee, gibi olayım yahu. Ağlamayacağım. <laughs> Ayrıca aynen öyle yani. Benim e, beni takip eden, seven insanlar beni her hamle kabul ettiği için ne olduğumu, nasıl olduğumu hiçbir zaman gizlemedim, gizlemem de yani. Olsaydı <laughs> Hristiyan söylerdim. Bunda saklanacak bir şey dediğim gibi yok. Ee, ölüme fısıldayan adamın az önceki on dakika boyunca uzun uzun konuştuk. Yayını kaydedersem, yani şarjım bitmezse kaydederim muhtemelen de çat diye bitiyor şarjım. Bitmezse kaydederim, oradan cevabını şey yaparsın. Tabii canım, birbirimizi her halimize sevmeliyiz zaten. Neden aynı olalım ki? Aynı olmamalıyız. Aynı olsaydık ya, bilmiyorum ne önemi olurdu ki yaşamanın, yaşamamızın bir arada. Bence merak zaten yaşamanın en büyük sebebi. Bir şeyleri merak ediyoruz. Bir insanı merak ediyoruz ve onu aşk gibi yorumluyoruz. Bir yeri merak ediyoruz ve oraya taşınmak, gitmek istiyoruz. Bir grubu merak ediyoruz ve onu izlemek için e, sabrediyoruz, bekliyoruz. Hayatın bütün temeli merak üzerine kurulmuş. Hepimiz aynı olsaydık, hiçbir şey merak etmeseydik zaten yaşamamızın bence hiçbir anlamı kalmazdı. O yüzden farklı insanlar tanımayı ve kendi farklarınızı bulmayı hedef haline getirin. Atakan'la benim dedikodumuzu yaptınız. Aa, ne dedi Atakan benim için? <laughs> Kaydetmeyi çok istiyorum yayını da. Ben hep böyle söz veriyorum, sonra şey oluyor. Şarjım bitiyor, kapanıyor, kaydedemiyorum.
Sen daha şirinsin hayatım. Grand Mişa P M'cim. Can Mişa P M'cim. Grand Mişa. Kendisini böyle nickname'de görünce böyle şey oluyor. Nickname yalnız. Mişa P M ismine nasıl geldin? İsminin anlamını soruyorsun sanırım. Ee, şöyle söyleyeyim. Ben lisedeyken çok fazla mektup arkadaşım vardı yurt dışında. Deli gibi ama. Çünkü Tokat'ta yaşıyorum yani. İhtiyacım var bir yerde. Başka yerlerde başka hayatlar yaşanıyor ee, hissetmeye. Çok fazla yabancı mektup arkadaşım vardı. Ü ve Ş onlar için zorluk çıkarıyordu. Ve hani çok fazla e, karşılığı yoktu ismimin orada. Ben de ismime söylenişi yakın bir böyle nickname, hani takma isim gibi bir şey bulayım diye işte yabancı isimlere bakarken Mişa çok hoşuma gitti. Mişa, Büşra, Mişa böyle e, çok benzemese de e, anımsatıyor gibi hissettim. Mişa'yı o dönemden beri kullanıcı adım olarak kullanıyordum. Daha sonra ben e, hikayelerimi internette yayınlamaya başladığımda bir, bir kullanıcı adına ihtiyacım vardı. Direkt Mişa'yı kullandım. Bir de tabii ki soy isim gibi bir şey e, bulmam gerekiyordu. Onda da P nokta M noktayı kullanıyordum. O da, ay bu arada rujum ve ojem birbirinden farklı, ne kadar çirkin duruyor. E, o da işte profesyonel ilham perisi İngilizce, onun kısaltılmışıydı. İşte Mişa P M diye e, kullanmaya başladım. Daha sonra da e, Instagram adımı da öyle aldım. Çünkü Instagram'ı ondan sonra açmıştım. Yok be, ondan önce açtım. Ama o dönemden beri demek ki aklımdaydı bu isimle yayınlamak. Çünkü değiştirdim hatırlamıyorum Instagram ismini. Çünkü so- şey Twitter ismim çok öncesine dayanıyor. Ee, lisede deli gibi anime izlediğim, böyle gözümün çıktığı ekrana bakarak dönemlerde aldığım için. Sosyal otaku adı tabii, ne bekliyorsun? Sonra değiştirmedim zaten. Geçmişinden kaçamazsın Büşra Yılmaz. Tokat'ta mısın, Tokatlı mısın? Tokatlıyım. Bir süredir Tokat'ta değilim. Arada annemi görmeye gidiyorum sadece. De arkadaşlarım. Sende de mi çil var? Hayır, Vefa'nın ikincisi direkt kitap olarak çıkacak. Lisede en düşük notum neydi? Sınav notumu soruyorsan, yani bir sınavda aldım en düşük not sıfır beşti. İşin komik tarafı o sınavın test oluşuydu. Test sınavda nasıl sıfır beş aldım? Bilmiyorum. Peki hangi dersti diye sorun.
Fizik. Benim neden fizik dersine bu kadar takıntılı olduğumu her kitapta. Gökhan niye sürekli fizikten kalıyor falan bilinçaltıma yerleşmiş. Abi nasıl yirmi tane soru var. Sallasan üç dört tane tutursa yirmi yirmi beş bir şey alırsın. Mantıken. sıfır beş aldım ya. Hatta fizik öğretmenim şey hesaplamıştı. Bir insanın atarak test sınavdan nasıl sıfır beş alacağının istatistiki bana böyle sayısını vermişti. Atıyorum bir milyonda bir mi, bilmem kaç milyonda bir mi? Sonuçta o da bir başarı. Herkesin başaramadığını başarı. Hayır yani uğraşsanız e, böyle ben bu sınavdan işte sıfır beş alacağım diye böyle hepsini yanlış atmaya çalışsanız bence beceremezsiniz. Çünkü neden bu yetenek işi arkadaşlar? Ben zirvede bıraktım düşük not <laughs> almayı sıfır beş İngilizce. Ama örnek almayız. Ben fizikten geçemedim. Bir fizikten bir ondan geçemedim falan. Kuru kuru hareketler şu an. Hayır tamam fizikten geçemeyebilirim de ben sayısal okuyordum ya. Niye sayısal okudum? Hep o arkadaşlarım yüzünden. Hep sayısal seçti. Ben dedim ki tek kalmayayım, ben de sayısal seçeyim. Sonra fizikten falan geçemedim. Sonra ne oldu? Sayısal okuyup eşit ağırlıktan tercih yaptım. Sonra o bölümü de bırakıp yazarlığa geçtim. Ben fizikleri, kimyaları, biyolojileri. İşte arkadaşınızı doğru seçin. Arkadaşlarınızı doğru seçin. Burak'la görüşüyor musunuz? İkimiz de çok yoğun olduğumuz için çok sık görüşemiyoruz ama genelde FaceTime konuşuyoruz. Ee, ve müsait olduğumuzda da tabii ki görüşmeye çalışıyoruz. Ama geçen seneden beri bizi takip edenler bilirler. Eskiden çok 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 sık görüşürdük. Çok sık bana gelirdi ya da şey yapardık. Yayın açardık bol bol ama artık biz iki yetişkin çalışan insanlarız ve vaktimiz yok. Sosyal hizmetler eşit ağırlık bölümü, sözel değil. Ben İ G S beşten tercih yapıp girmiştim. En sevdiğim YouTuber. Ee, çok çok izlemiyorum. O yüzden orada bir şey çok söyleyemeyeceğim. Makyajlar, yani makyaj kanallarından bir tek Eda Dinç takip. yüzde on şarjım kaldı, ne bileyim geldi. Zaten bugün paylaşmıştım. Bir tek Eda Dinç'i izliyorum. Ee, onun dışında genel olarak YouTuber'lardan favorim galiba şey ya. Hmm. Ay bilemedim be. Bir sürü de kişi izliyorum. Ya bu aralarki favorimi söyleyeyim. How to Dad diye bir hesap var. Nasıl baba olunur diye. Bu aralar deli gibi o adamı izliyorum. Ama genel favorim Emilia Fart. Niye düşünüyorum ki? Emilia Fart, Emilia Fart. Na na na. Dön dön dön.
What? Böyle parça parça yazınca ben bir şey yazıyorsunuz. Acaba bunu ne, niye söyledi deyip üste çıkıp o yorumu arıyorum falan. Sana açılan fan sayfalar hakkında biraz konuşur musun? Gerçekten çok seviyorum. Yani yaptığınız şeyleri, paylaştığınız şeyleri, verdiğiniz emeği eskisi kadar girip like atamama sebebim de çok çoğalmaları. Her zaman söylüyorum bunu. Çünkü eskiden böyle günde atıyorum bir saatimi ayırıp böyle mutlaka hepsini like'lamaya çalışırdım. Şimdi bir saatimi ayırarak hepsine ilgilenmem çok mümkün olmuyor. Ee, bir de böyle arada işte keşfetime düştükçe ya da işte etiketlendiklerimde atıyorum baktıkça hani görüyorum diyebilmek için atıyorum üç beş like. Orada şey yani ben onu yaparken şey istiyorum, hani görüyorum, bakıyorum. Her zaman yorum atamayıp hepinize tek tek ilgilenemiyorum ama görüyorum demek için yapıyorum aslında ya da paylaşıyorum story'imde. Lütfen hepinizi tek tek e, like atamadığımda ya da yorum atamadığımda kızmayın bana. Ekranı kırıp yanıma gelebilirsin bence çünkü benim ekranım şu an oradan birinin çıkmasına çok müsait. Her yeri kırık. Ve benim şarjım birazdan bitmek üzere. Atakan'la görüşüyor musunuz? Ee, ben şu an ekipten hiç kimseyle yoğunlukta ya da daha doğrusu kendi arkadaşlarımla bile görüşemiyorum. Ama Atakan'la en son ofiste karşılaştık. Bir hafta önce falan. Muhabbet ettik. Tatlı bir denk geliş oldu. İkinci sezon ne zaman ve internette mi devam edecek? Çok yakında bununla ilgili bir şeyler duyuracağız. Ama zaten spoilerını verdik yani ne olacağı çok belli. Tabii ki devam ediyoruz. Cat hakkında bilgi verir misin? <laughs> Cat, Cat benim gerçekten böyle istediğim şeyleri yapabildiğim ilk proje. Yani bir şey düşünmeden ya da başkalarının beklentisini düşünmeden ya da acaba böyle yaparsam işte şöyle olur mu böyle olur mu diye düşünmeden yazdığım ilk proje. O yüzden sanırım beni yüzde yüz görebileceğiniz ya da yüzde yüz hissedebileceğiniz ilk şey olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Yani onu şimdi söyle, tam söyleyemiyorum ama hani onu gördüğünüzde diyeyim artık. Böyle benim heyecanlandığımdan on kat fazla heyecanlanacaksınız. Çünkü özellikle uzun süredir yanımda olanlar, beni tanıyanlar benden ne kadar fazla parça bulduklarını ya da benim gerçekten yapmak istediğim şeyi sonunda yapabildiğimi görecekler. O yüzden o kadar heyecanlıyım ki. Karakterlere zaten girdim. yedi karakter var ve bence şu ana kadarki en büyük team savaşları orada olacak. Çünkü Bir iki tane değil, orada yedi tane e, böyle esaslı karakter var. Ve hepsinin çok ciddi şeyleri olacak. E, çok ciddi ta- taraftarlar olacak artık. Ben fanı da demiyorum. Ciddi taraftarlar olacak ve çok heyecanlı olacak. Ben çok heyecanlıyım. Üniversite sınavına girecek olanlar için bir şeyler söyler misin? Şimdi ben her zaman şunu diyorum. Üniversite sınavına iki kere girmiş bir e, ablanız olarak diyeyim sınava gireceklerine ya da arkadaşınız olarak. E, sınava, o sınav benim son şansım diye giriyorsanız hiç girmeyin. Çünkü daha on sekiz on dokuz en fazla yirmi yaşınızdasınız ve bu yaşta birinin son şansı ya da tek şansı asla iki saatlik bir sınav değil, olamaz. Kimsenin size bunu zorla e, kabul ettirmesine izin vermeyin. Öyle bir şey yok. O sınava isterseniz beş sene üst üste de girersiniz. İsterseniz on sene üst üste de girersiniz. Hiçbir şekilde ne son şansınız ne de e, hayatın sonu. O yüzden o sınava sadece yemek yemek gibi, su içmek gibi yapmanız gereken e, ya da bir aracı olarak görün. Bir yere, bir üniversiteye girmek istiyorsanız o sınav sizin aracınız. E, ama buna ulaşamasanız da o yolda daha güzel bir sürü şeyle karşılaşma ihtimaliniz var. Ben her zaman diyorum, ben Düzce Üniversitesi'ne giderken, yani Düzce'ye giderken arkadaşlarımdan ayrıldığım için çok üzülmüştüm. Çünkü orada hiçbir arkadaşım yoktu. Ee, Ankara'yı istiyordum. Niye en yakın arkadaşım Ankara'daydı? Ya da atıyorum başka yere istiyordum. Hep birlikte olalım vesaire vesaire diye. Ama orada olsaydım ve e, böyle, muhtemelen elime bilgisayar alıp tek tuşa basıp da her zaman yapmak istediğim şey yapmazdım. Bir şeyler yazmak gibi. Çünkü her zaman bir şeyler yazmak istiyordum ama hiçbir şekilde yazmıyordum. Üniversitede yokluktan, boşluktan, böyle bilmem neden yazmaya başladım. Bu tabii şey demek değil. Hani istediğiniz yere giderseniz mutsuz, mutsuz olursunuz demek değil ama bazen hayat e, size sizden bir adım önde oluyor ve yapmanız gereken ya da sizin için daha güzel olacak şeyleri sizden önce görüp fark ediyor. Dolayısıyla üzülmeyin, umursamayın sonuçları. Sadece yapmanız gerekeni içinize sine sine yapın. Gerisini enerjilere, hayata, e, kadere, artık neye inanıyorsanız ona bırakın ve keyfine bakın. Çünkü bu yaşlar bir daha bize gelmiyor. Baktığınızda on sekiz yaşındasınız diyelim. Bir on yıllık ya da on beş yıllık bir gençlik hayatımız daha kalmış. Yani geçirdiğimizden daha kısa. O yüzden bunları böyle stresle tüketmememiz gerekiyor. Ne kadar uzun anlattım. Ama bence anladınız. Ama size bol bol güzel enerji ve başarılar diliyorum. Üniversite sınavına girecek ya da lise sınavına girecek ya da herhangi bir sınava girecek tüm sevgili arkadaşlarıma, fıstıklarıma, üzümlü keklerime, hepinize.
Bu arada şarjım çok az kaldı. O yüzden yayını kaydedebilmek için ee, sanırım şu an bitirmem gerekiyor. Yayını bitireyim, kaydedeyim falan filan. Seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yine böyle yayın falan böyle boş olduğum bir gün yapalım. Bu arada ödemliyim. Yüzüm bu kadar şiş değil normal falan diye de bitiriyorum. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Şimdi bunu yaptım ama bu yayın tabii ben bunu yaptıktan yirmi saniye sonra yayına gidiyor. Sonra oradan falan filan. Boş yapmam gerekiyor ki her zaman bildiğiniz gibi o kısımlar kaydolmuş olsun. Öpüyorum sizi. Seviyorum sizi. Bay bay. Yine bekleyeceğim yirmi saniye. Bekleyelim bakalım.